Cuma akşamından merhabalar. Bu akşam Ahmet Hocam'la beraber maç değerlendirmelerini yapacağız. Öncelikle Ahmet Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ahmet Hocam öncelikle Fener, sonra işte Beşiktaş'ta Galatasaray maçı yorumu alacağız sizden.
Tabii. Şimdi dün akşam Fenerbahçe Saint Julius maçını izledim. Fenerbahçe farklı bir 11 ile çıktı Saint Julius maçına. Saint Julius ilk 20 dakika çok baskılıydı. Livakovic gerçekten maçın Fenerbahçe'yi kazanmasında önemli rol oynadı. Önemli kurtarışları vardı Livakovic'in. Amrabat'la başladı. İrfan Can sağda, solda Cengiz Ünder'le başladı Mourinho. İrfan Can tabii ki maç eksiği var bu iki oyuncunun. Ama ben ikisini de beğendim. Kötü değillerdi. Cengiz gene güzel hareketler yaptı. Ama Fenerbahçe'nin genelde işte Amrabat maç genelinde Amrabat da iyi oynadı. Ancak Amrabat'ın diğer İsmail Yüksek'e göre daha fazla iki stoperlerin önünde gibi oynadı yani. Amrabat orta sahayı geçtiğini pek görmedik.
Evet. Arao tarzı.
Yani işte 2 yıl önce Jesus'un getirdiği Arao gibi daha fazla stoperlere yakın oynuyor.
Aynen.
İsmail Yüksek gibi önde basma filan şeyi yok. Burada da tabii Mourinho'nun da muhtemelen ondan istediği de bu herhalde. Mourinho yani daha fazla savunma kurgusu üzerinde <clears throat> oyun kuran bir teknik direktör. Tabii ki bu hal böyle olunca şimdi Mourinho'nun bu savunma oyunuyla ilgili Fred'in de form düşüklüğü var. Fred gerçekten yani geçen seneki Fred gibi değil. Geçen seneki gibi Fred gibi yani formda değil.
Aynen.
Gerçekten form Fred'de de düşüklük var. Szymański her zamanki gibi bugün bir şey gördüm. Bir analiz etmişler arkadaşlar. Szymański 28 maçta tam son 28 maç Fenerbahçe formasıyla son 28 maçta 3 gol 5 asist yapmış Szymański. Son 28 maçta.
Az olmuş.
Yani Fenerbahçe'nin 10 numarasında oynayan bir oyuncunun 28 maçta 3 gol 5 asist yapması gerçekten çok komik yani.
Aynen. Aynen utanç verici bence.
Yani utanç verici değil de komik.
<laughs>
Yani şimdi Rafa Silva'ya bakıyorsun. Mesela Galatasaraylı Mertens'e bakıyorsun veya Sara'ya bakıyorsun. Sara geçen sene 20 gole yakın atmış yani. 20 gol civarı atmış. İşte Rafa Silva'ya bakıyorsun geçen son 28 maçına. O da çok daha üst şeyde Szymański'den daha iyi. Yani hal böyle olunca yani Szymański aslında bir 10 numara değil. Bunu daha önceki yayınlarda defalarca söyledim. Szymański bir 10 numara değil. Szymański daha çok bir 8 numara. İşte hep diyorlar ya Freddy muadili, Freddy muadili deniliyor. Al sana Freddy muadili Szymański işte yani. Szymański Fred yokken oynayabilir. Ya da Fred'i dinlendirip Szymański'yi oynatabilirsin yani. Ama Fenerbahçe'nin bir 10 numaraya ihtiyacı var. Bunu ilk baştan beri söyledik.
Evet.
Fenerbahçe'nin skorer bir 10 numaraya ihtiyacı var yani. Skorer bir 10 numaraya ihtiyacı var. Bu kesin. Yani En-Nesyri'ye gelince En-Nesyri hala çok kilolu. Yani En-Nesyri'nin sözleşme imzaladığı imza törenine bir bakın ve şimdiye bir bakın. En-Nesyri muhtemelen kebapları çok fazla yemiş. Yani çok fazla kilolu ve her pozisyonda ağır kalıyor. Hava topu hakimiyeti yüksek diye alındı. Hiç neredeyse hava topu alamıyor En-Nesyri. Sonra son vuruşlarında çok etkisiz. Yani atılacak pozisyonları hiçbirisini gole çeviremiyor. Sonra bir şey daha değineceğim. Mert Hakan. Mert Hakan niye takımda tekrar yani takımda kaldı? Nasıl yani Mert Hakan'ı neye göre takımda tutuldu onu anlamadım ben. Adam yedek kulübesinde sarı kart görüyor. Yani bu oyuncunun takımda kalması gerçekten çok şey yani.
Aynen. Farklı bir şey.
Yani ilginç. Mert Hakan gibi bir oyuncunun nesi var? Neye göre takımda kaldığını hala çözmüş değiliz yani. Fenerbahçe gibi bir takımın Mert Hakan'ın neyine ihtiyacı olduğunu bilmiyorum ben. Anlayamadım. Yani Livakovic dediğim gibi maçın kahramanıydı. Sonradan oyuna ta 86. dakika oyuna giren Alo.
Efendim? Devam devam.
Görüntü beni görebiliyor mu abi?
Evet. Hiç sıkıntı yok şu an. Devam edebiliriz.
86. 86. dakika oyuna giren Cenk Tosun'a yazık yani. Cenk Tosun gibi bir oyuncunun daha erken oyuna olması gerekiyordu. Dzeko oyuna girdi. Tabii ki Dzeko bildiğimiz Dzeko topu tutabiliyor. En-Nesyri'ye göre tabii her haliyle Dzeko daha iyi bir oyuncu yani. Daha iyi.
Sonra şimdi Amrabat'la şey kıyaslaması yapalım biraz. İsmail Yüksek kıyaslaması yapalım.
İsmail Yüksek.
Şimdi İsmail Yüksek Amrabat'a göre daha önde oynayan, daha baskı vurabilen bir oyuncu. Daha fazla rakip bozan bir oyuncu. Bana göre, şimdi benim kendi görüşüme göre Amrabat yani büyük yani Fenerbahçe profiline daha uygun bir oyuncu. Yani daha doğrusu şöyle diyelim. İsmail Yüksek özellik olarak Amrabat'tan daha özellikli bir oyuncu yani. Daha kaliteli bir oyuncu. Benim kendi görüşüme göre böyle. Amrabat daha fazla defansif ön libero yani. Yani isabetli pas atıyormuş falan dediler de İsmail Yüksek'te bundan aşağı kalır bir yeri yoktu yani isabetli pas atmakta. Rakibi bozmakta da İsmail Yüksek kötü değildi. Son Galatasaray maçının 45 dakikası hariç yani. İsmail Yüksek oynadığı maçlarda bu yani kötü değildi ki. İyiydi yani. Fenerbahçe ile ilgili maç değerlendirmemiz bu kadar. Dün akşam Beşiktaş maçı, Beşiktaş bizi üzdü. Beşiktaş gerçekten şut bile atamadan maçı bitirdi.
Evet.
Gerçekten yani Beşiktaş'ın kötü oldu.
Beklenildiği gibi değildi çok. Aynen.
Beşiktaş'ın üzüldüm. Yani Beşiktaş biraz kadroda rotasyon yapmış. Yaptığı rotasyonda pek bir işe yaramadı.
Aynen. Farklılık.
Yani rakip çok rahat maçı aldı. Daha da farklı olabilirdi sonuç. Adamlar 4-0'dan sonra frene bastı biraz. Yani Galatasaray zaten Avrupa'da en iyi oynayan Galatasaray oldu. Galatasaray gerçekten maçın başından sonuna kadar maçın hakimiydi.
Onları da tebrik ediyoruz.
Galatasaray'ın Osimhen ayrı bir adam. Ayrı bir seviye. Adam önde top tutuyor. Her topu alıyor. Her topu tutuyor. Asist yapıyor. Yani rakip savunmayı rahatsız ediyor.
Gol atmasa da büyük etki.
Ve iki kanat Galatasaray'ın iki kanatına acayip pozisyon imkanı veriyor. Arkadaki Sara'ya, Mertens'e inanılmaz imkanlar veriyor yani. Yani Osimhen'in oynaması gerçekten Galatasaray'ın seviyesini yükseltmiş. Yani tabii Icardi de son vuruşlarında iyi bir oyuncu ama Osimhen başka bir oyuncu yani. Osimhen başka bir seviye gerçekten.
Aynen.
Yani şöyle diyebilirim. Osimhen yani Türkiye'ye gelmiş geçmiş en iyi forvet diyebilirim yani. Hem yaşı itibariyle gerçekten hem genç hem çok çok yetenekli yani.
Çok yetenekli.
Hava topu alabiliyor, servis yapabiliyor, sırtı dönük alabiliyor, yüzü dönük, tehlikeli, kafa vuruşları etkili. Yani bu adamın eksi özelliği yok gibi yani. Gerçekten Galatasaray'ı da tebrik ederim. Ama Beşiktaş için üzgünüz. İnşallah Beşiktaş Diğer maçlara daha dikkatli, daha hazır bir halde çıkar. Fenerbahçe'nin ayı işte 11. ayın 3'ünde Twente maçı var. Bu Saint Julius galibiyeti Twente maçı için iyi bir başlangıcı oldu. Saint Julius ilk yarıda gerçekten iyiydi.
Aynen.
Yani Saint Julius maçın genelinde de çok kötü değildi. İşte Osayi Samuel'in gereksiz sarı kartı, yani ilk sarı kartı çok gereksiz ve ikinci de yaptırdığı penaltı ve o da üzdü beni. Yani Osayi Samuel Fenerbahçe için iyi bir oyuncu. Yani iyi bir sağ bek yani.
Peki. Aynen.
Mert Hakan, Mert Müldür'den daha iyi bir oyuncu her haliyle.
Maçı,
Hem savunma yönüyle hem hücum yönüyle anlamadım.
maça heyecan getirdi hocam. Maça heyecan getirdi.
Ya heyecan getirdi de işte çok işte disiplinsizce bana biraz disiplinsiz geldi yani.
<laughs>
Sarı kartı görüp de sonra ikinci sarıyı yemesi, penaltı yaptırması gerçekten çok talihsizlik.
Keşke görmeseydim.
Yani son şunu söyleyeceğim. Jose Mourinho yani sanki Jose Mourinho'nun takımı böyle antrenman yememiş gibi oynuyor yani böyle. Çok tembel oynuyor Fenerbahçe. Yani bu kadar defansif ağırlıkla bu kadar mahkum gibi oynamak çok şey yani. Büyük takıma yakışmıyor.
Bizce de hocam.
Yani sanki takım fizik olarak iyi değil gibi. Her oyuncu yere düşüyor. Saint Julius'lı oyuncular Fenerbahçe her omuzda yere düşüyordu. Yani ne bileyim yani biraz bana çok ilginç geldi. Fenerbahçe'nin henüz aklıma şu geliyor yani.
Jose Mourinho bizi diyorsun.
Ben aklıma ne geliyor biliyor musun? Aklıma Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe'nin başına geçtiği zaman Fenerbahçe 4-5 ay bir türlü ritmi yakalayamıyordu. Acaba diyorum bu da öyle hoca mı acaba yani? Mourinho da Aykut Kocaman tarzı bir hoca mı? Yani takım çok mu geç form tutuyor acaba yani?
Biraz benziyor.
Şimdi Aykut Kocaman'ın takımı var zamanında öyle bir şeyler yaşadık biz. Vardar mağlubiyeti vardı. İşte arkasından PAOK'a elendik. Önce Şampiyonlar Ligi elemesinden Vardar'a elendik. Sonra UEFA elemesinden PAOK'a elendik yani. Yani
Umarız geç form tutmayız hocam.
Aykut Kocaman'ın takımı gibi yani geldi bana. Böyle, sanki o zamanki halleri hatırlatıyor bana Mourinho'nun takımı. Acaba çok mu geç form tutacağız biz? Ne olacak acaba yani? Çok merak konusu. Yani Galatasaray kaldığı yerden devam ediyor. Adamlar bir iki rötuş yaptı takıma. Saray'la bak Saray'la Osimhen'in sadece Saray'la Osimhen'in katkısı Fenerbahçe'nin bütün transferlerini bedel yani.
Hocam bunları aynen. Bu konu hakkında şu an izleyenlerden yorum bekliyoruz.
Gerçekten.
Ahmet Hocam hepsine tek tek cevap verecek. Konu da orada devam etsin hocam.
Anlamadım.
Yorumlarda devam ettirelim bu konu devamını.
Tabii tabii.
Biraz tartışalım hem izleyenlerle.
Elbette.
Hocam yorumlarınız için teşekkür ederiz.
Tamamdır. Rica ederim.
Bir dahaki videoda yakın tarihte yükleyeceğiz. Takipte kalın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Teşekkür.